Yukarıda verilen dik dairesel silindirlerden birincisinin taban yarıçapı dört santim, yüksekliği sekiz santim, ikincisinin ise taban yarıçapı iki santim. Bu iki dik dairesel silindirin tüm yüzey alanları birbirine eşit olduğuna göre H kaç santimetredir demiş. Şimdi iki çarpı pi çarpı r kare, iki tane taban alanı artı iki çarpı pi çarpı r çarpı h, bir de yüksekliğimiz çarpımız tabanımızın yükseklikle çarpımı taban çevresinin. Bu da bize yan yüzeyin alanını vermiş olacaktır. Bu da tüm yüzey alanı olacak. Şimdi pi vermemiş. Demek ki pi ile işimiz yok. Çünkü pi her ikisinde de aynı olacak. O yüzden pi'yi buradan formülden atıyorum. Bir daha onunla uğraşmamıza gerek yok. Çünkü her ikisini de eşitleyeceğim için pi gidecek. Peki. iki çarpı yarıçapımızın karesi dördün karesi artı iki çarpı yarıçap çarpı bir de yüksekliğimiz sekiz. Eşittir diyorum. Yine diğer ikincisi için bakıyorum burada da. Burası birincisi içindi. İkincisi için baktığımız zaman iki çarpı yarıçapımızın karesi ikinin karesi artı iki çarpı yarıçap iki çarpı yükseklik. Şimdi burayı çözelim. iki çarpı dördün karesi on altı artı iki kere dört sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört eşittir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz artı iki kere iki dört h yapıyor. Burası otuz iki artı altmış dört eşittir sekiz artı dört h. otuz iki ile altmış dört topladığımız zaman doksan altı artı sekizi karşıya gönderince eksi sekiz eşittir dört h yaptı. doksan altıdan sekizi çıkarttığım zaman seksen sekiz eşittir dört h yapıyor. Her iki tarafı da dörde böldüğümüz zaman h eşittir. Buradan yirmi iki yapacaktır. Doğru cevabımız da B şıkkı. Taban yarıçapı dört santim, yüksekliği on santim olan silindirin tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Formülümüz iki çarpı pi çarpı r kare, yani iki tane taban alanı çarpı bir tane yan yüzeyimizin alanı iki çarpı pi çarpı r çarpı h. Formülü uygulayalım, sonucu bulalım. iki tamam pi üç. Yarıçapta dörttü, onun karesini alacağız. dördün karesi artı iki tamam pi üç yarıçap dört, yükseklikte on verilmiş. iki çarpı üç çarpı dördün karesi on altı artı burası iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, yirmi dört ile onu çarptığımız zaman da iki yüz kırk yaptı. iki kere üç altı, altı ile on altının çarpımı doksan altı. iki yüz kırk ile topladığımız zaman da üç yüz otuz altı santimetre kareye ulaşıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Taban yarıçapı altı santim, yüksekliği beş santim olan silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir? Yanal alan formülü iki çarpı pi çarpı r çarpı h. iki tamam pi üç yarıçap altı verilmiş, yükseklikte beş verilmiş. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı, otuz altı beş çarptığımız zaman da yüz seksen santimetre kare yani C'ye ulaşıyoruz.
Yanal alanı üç yüz santimetre kare ve yarıçapı beş santim olan silindirin yüksekliği kaç santimetre karedir demiş. Pardon, kaç santimetredir demiş. Şimdi iki çarpı pi çarpı r çarpı h formülünün sonucunda üç yüz gelmiş. Yanal alan bu. iki tamam. Pi üç yarıçapı beş vermiş. Yüksekliği zaten bize soruyor. Eşittir üç yüz diyorum. iki kere üç altı, altı kere beş otuz çarpı h eşittir üç yüz ise her iki tarafı otuza böldüğümüzde buradan yüksekliğimizi on santim olarak B şıkkında görmüş olduk. Taban alanı kırk sekiz santimetre kare, yüksekliği de altı santim olan bir dik dairesel silindirin yanal yüzünün açınımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Taban alanı kırk sekiz santimetre kare diyor. Şimdi taban alanının kırk sekiz santimetre kare olduğunu söylüyorsa hemen pi çarpı r kare formülünü işletelim. Bunun sonucu kırk sekizmiş. Pi yerine üç alıyoruz. Yarıçapımızın karesi eşittir kırk sekiz olacak. üçe böldüğümüz zaman buradan r kare eşittir on altı geliyor. Yarıçap da dörtmüş. Şimdi yükseklik altı santimetre ise yarıçap da dört santimetre ise gördüğünüz üzere şurada bir silindir oluşturulursa silindirin şuradaki yan yüzeyinin bu kenarı bizim buradaki tabanımızı çevreleyecek. O yüzden yarıçapı dört ise benim bu çevreyi bulmam lazım. iki çarpı pi çarpı r formülünde iki tamam pi üç, yarıçapı da dört bulduk. iki kere üç altı, altı kere dört de burası yirmi dört gelmeli. İşte yirmi dörde altı doğru cevabımız D şıkkı. Yanal alanı kırk sekiz santimetre kare ve yüksekliği sekiz santim olan bir silindirin tabanı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yanal alanı kırk sekiz diyor. iki çarpı pi çarpı r çarpı h formülünü uygulayacağız. Bunun sonucu kırk sekiz gelmesi gerekir. iki tamam pi üç yarıçapı bilmiyoruz. Yüksekliği de zaten sekiz vermiş, eşittir kırk sekiz. iki kere üç altı. altı kere sekiz kırk sekiz çarpı r eşittir kırk sekiz ise yarıçap bir olacak. O zaman doğru cevabımız A şıkkı oldu. Çapı altı santim olan, evet şuradaki yarıçapımız üç santimmiş. Silindir şeklindeki kolonya şişesinin silindir şeklindeki kapağının yarıçapı iki santimdir demiş. Yani şuradaki yarıçapımız da iki santim olarak gelmiş. Bu kolonya şişesinin tamamını kaplamak için kaç santimetre kare kaplık gerekir? Şimdi bu şekilde iki tane ayrı silindirimiz varsa önce bir yan yüzeylerden başlayalım. Şuradaki yan yüzeyleri bulalım. iki çarpı pi çarpı r çarpı h yapacağım. iki tamam pi üç yarıçapımız yukarıdakini alıyorum. iki yükseklikte iki. iki kere üç altı, altı kere iki on iki, on iki kere iki yirmi dört santimetre kare her türlü var. Yine aynı şekilde iki çarpı pi çarpı r çarpı h formülü bu sefer aşağıdaki için işleteceğiz. iki tamam pi üç, yarıçap üç şurada, yükseklikte on gelmiş. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, on sekiz kere ondan da yüz seksen santimetre kare geliyor.
Şimdi bunlar kesin var. Peki başka ne var? Mesela bunun tabanı var. Yani onu ekleyelim. Pi çarpı R kare üçün karesi. Yani üç çarpı dokuz yirmi yedi santimetre kare var. Daha sonra bunun tabanı var. Yani üst taraf üç çarpı ikinin karesi. Bu da üç çarpı dörtten on iki santimetre kare var. Bir de çok dikkat et. Şurada görmüş olduğumuz bir ufak bir bölüm var. Burayı bulabilmemiz için de şu büyük silindirin tabanından küçük silindirin tabanını, yani yirmi yediden on ikiyi çıkartarak on beş santimetre kare daha eklemem lazım. Şimdi eklenecek olanlar neler? on beş, şurası. Şurada ikisinin toplamı on beş yaptı. Büyük olandan küçük olanı çıkarttık. Arta kalan kısımları bulduk yani. on iki var, yirmi yedi var, yüz seksen var, yirmi dört var. Toplayalım bakalım. yüz seksen, yirmi yedi, on iki, on beş, bir de yukarıda yirmi dördümüz var. yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört, dört daha on sekiz, elde var bir. sekiz, iki daha on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, elde var bir. Bir daha iki yaptı ve iki yüz elli sekiz santimetre kareye ulaştık. Doğru cevabımız da D şıkkı oldu. Şekildeki gibi üstü açık silindir biçimdeki çöp kovasının taban yarıçapı on santimdir. Kırmızıyla gösterelim şuradan. Evet, on santim verilmiş. Bu kovanın yüksekliği yirmi santim olduğuna göre bu kovanın yapımında kaç santimetre kare plastik kullanılmıştır diye bize soruyor. Şimdi kullanacak olan kısımlar ne? Pi çarpı R kare var. Bakın bir tane pi çarpı R kare çünkü üst taraf boş. İki tane yok. Artı iki çarpı pi çarpı R çarpı H, yani yan yüzeyimiz var. Şimdi başlayalım. Pi yerine üç alıyoruz. Yarıçapımız onun karesi artı iki çarpı pi yerine üç, yarıçap on. Yüksekliğimiz de yirmi. Hesaplayalım. üç çarpı onun karesi yüz artı iki kere üç altı. on kere yirmi iki yüz. altı ile iki yüzü çarptığımız zaman bin iki yüz, üç ile yüzü çarptığımız zaman da üç yüz, toplayınca da bin beş yüz santimetre karelik bir plastiğin kullanıldığını öğreniyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Silindir şeklindeki bir boya rulosunun yarıçapı beş santim, yüksekliği on iki santimdir. Buna göre fırça düz bir zeminde aynı yerden tekrar geçmemek şartıyla on tur attığında kaç santimetre karelik alan boyamış olur? Burada boyanan yer, yani boyama yapacak olan yer yan yüzeydir ve yan yüzeyin alanı da iki çarpı pi çarpı R çarpı H formülünden bulunur. Şimdi iki tamam. Pi üç, yarıçapı beş vermiş, yüksekliği de on iki vermiş. İyi güzel. iki kere üç altı, beş kere on iki altmış. altı ile altmışı çarpınca üç yüz altmış santimetre kare yaptı. Ancak bunu on tur attıracak. O halde üç yüz altmışı da on ile çarpınca üç bin altı yüz santimetre karelik yeri boyayacağını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı.
Yukarıda verilen silindir şeklindeki tahta blok şekildeki noktalı yerlerden kesilerek dört eş dilime ayrılıyor. Buna göre bir parçanın yüzey alanını bulunuz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi bir yüzeyi alanını bulmak için şu şekilde göstereyim ben size neler oluşuyor. Bakın bir parça şu anda önümüzde. Böyle bir parçadan bahsediyoruz. Şimdi yüzey alanı bulurken ben şöyle yapacağım. Tamamını yüzey alanını bulacağım. Arkasından da dörde böleceğim bunu. Sonra ekleyeceğim yerler olacak ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi iki çarpı pi çarpı r kare artı iki çarpı pi çarpı r çarpı h. Yani bildiğin yüzey alan formülü. Hem iki tane taban hem de yan yüzey. iki tamam pi üç yarıçapımız sekizdi. sekizin karesi artı iki tamam pi üç yarıçap sekizdi. Yükseklikte on beşmiş. iki kere üç altı, sekiz kere sekiz altmış dört artı iki kere üç altı, sekiz kere on beş yüz yirmi, altı kere dört yirmi dört elde var iki, altı kere altı otuz altı, üç yüz seksen dört, altı ile yüz yirmi çarpınca da yedi yüz yirmi yapıyor. Buradan yedi yüz yirmi ile üç yüz seksen dördü toplarsak dört, on, evet bin yüz dört yaptı. Bunu dörde böleceğim çünkü bu dört eş dilime ayrılıyordu. dört parçaya böleceğiz. Bakın bin yüz dördü dörde bölüyorum. Buradan kaç defa gelir? Baktığımda iki defa olacaktır. dört kere iki sekiz, otuz geldi. yedi defa var. Tamam. yirmi dört, iki yüz yetmiş altı. Şimdi iki yüz yetmiş altı santimetre kare sadece bizim yan yüzeyimiz. Yani şu ön taraftaki ve arka tarafta, yani şu üst ve alt taraftaki tabanlar, çeyrek tabanlar ve şu kavisli kısım, arka taraftaki o kavisli kısım. Ancak bu bölmeleri yaptığımız, yaptığımızda şurada dikdörtgenlerimiz de bizim yüzey alanımıza dahil oluyor. Orası da bir boyama alanı gibi olmuş oluyor. O zaman yarıçapımız burada sekiz, yüksekliğimiz de burada on beş olduğu için bakın şurası sekiz, şurası on beş olduğu için sekiz çarpı on beşten yüz yirmi santimetre kare burası. Yine aynı şekilde aynısından olduğu için yüz yirmi santimetre kare de burası oluyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken yüz yirmi, yüz yirmi, iki tane şuradaki dikdörtgen yan yüzeyler ve bir de çeyrek bizim silindirimiz topladığımızda altı, iki, iki daha dört, yedi daha on bir elde var bir, iki, üç, dört, bir elde beş yaptı. beş yüz on altı santimetre kare olarak buradaki çeyrek silindirin alanını bulmuş oluyoruz.